Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben elektrik öğretmeni Cahit KUMBASAR. Bu videomda sizlere köprü tipi diyotun sağlamlık kontrolünün nasıl yapılacağını ve köprü tipi diyotun iç yapısının nelerden meydana geldiğini anlatacağım. Öncelikle köprü tipi diyotu anlayabilmemiz için normal bir diyotun yapısını, çalışma prensibini ve sağlamlık kontrolünün nasıl yapıldığını bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz normal bir diyotun sembolü. Normal bir diyotta artı ve eksi olmak üzere iki tane bacak bulunur arkadaşlar. Artı bacağımızın ismi anot, eksi bacağımızın ismi katottur. Diyot nedir? Diyot elektrik akımını artı yönde iletip eksi yönde iletmeyen yarı iletkenlerden meydana gelmiş elektronik devre elemanıdır arkadaşlar. Ne demek bu? Şimdi diyotun anotuna artı bir akım uyguladığımda diyotun üzerine bir akım geçişi olur arkadaşlar. Aksi durumda, yani eksi bir akım uyguladığımda ise diyot bu akımın geçişine müsaade etmez. Peki bunu nasıl yapıyor? Bunu anlayabilmemiz için de diyotun yapısını bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Diyot P ve N tipi olmak üzere iki yarı iletken malzemenin birleşmesinden meydana gelmiş. Bu birleşme noktaları da yalıtkan arkadaşlar. Şimdi ben diyotun anotuna artı bir akım uyguladığımda P yarı iletkenin üzerinde bulunan artı elektronlar N yarı iletkenin üzerinde bulunan eksi elektronlara doğru harekete geçiyor. Dolayısıyla da diyotum iletime geçmiş oluyor arkadaşlar. Aksi durumda anota eksi uyguladığımda, eksi bir akım uyguladığımda P ve N tipi yarı iletken üzerindeki elektronlarda herhangi bir değişiklik olmadığı için diyotum kesimde, yani yalıtkan halde oluyor arkadaşlar. Akımı geçirmiyor. Diyot şu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken kısım şurası. Diyotun şu şeritli olan kısmı katot ucunu gösteriyor. Eksi ucu gösteriyor. Bakın burada iki tane diyotum var. Birazcık yaklaştırayım sizin için. Daha iyi görün arkadaşlar şöyle. Bakın burada şeritleri görüyorsunuz. Buradaki şerit mavi. Şundaki şerit ise arkadaşlar kırmızı bir şerit. Bu şeritlerin olduğu kısım diyotumuzun neresini gösteriyormuş? Eksi ucunu, yani katot ucunu gösteriyor arkadaşlar. Peki diyotların sağlamlık kontrolü nasıl yapılıyor? Bu işlemi yapabilmemiz için arkadaşlar öncelikle ölçü aletimizi şurada gördüğünüz diyot moduna almamız gerekiyor. Ölçü aletimin komütatörünü çevirdim. Gördüğünüz gibi diyot ve kısa devre konumudur burası. Buraya aldım. Şimdi diyotumu ölçümünü yapacağım arkadaşlar. Ölçümü yaparken ilk önce ölçü aletimin artı probunu diyotumun anotuna, eksi probumu diyotumun katotuna değdiriyorum. Bakın arkadaşlar bir direnç değeri görüyoruz. 416 ohm, 18 ohm civarında. Bu da şu demek oluyor arkadaşlar. Diyotum artıdan eksiye doğru bir akım geçişine müsaade ediyor. Bu istediğimiz bir durum. Devam ediyorum. Probların yerini değiştiriyorum. Yani diyotun anotuna eksi probu, katotuna artı probumu bağlıyorum. Herhangi bir direnç değeri okumuyorum ölçü aletinde. Dolayısıyla da diyotum eksiden artıya doğru bir akım geçişine müsaade etmiyor.
Dolayısıyla da diyotumun sağlam olduğunu anlıyorum arkadaşlar. Peki arızalı bir diyotta bu nasıl oluyor? Bakın arkadaşlar, şuradaki diyotum benim arızalı diyotum. Bunun ölçümünü yaparken arızasının ne olduğunu anlayacağız. Hemen geliyorum, ölçümüme başlıyorum arkadaşlar. Artısını ölçü aletimin anotuna, eksisini katotuna bağladım. Şu an bir direnç değeri görmedim. Normalde bir direnç değeri görmem lazımdı. Çünkü artıdan eksiye doğru bir akım geçişine müsaade etmesi gerekiyordu diyotun. Etmiyor arkadaşlar. Ters çevirdim. Bir de bu şekilde ölçüm yapıyorum. Yani anotuna eksi probu, katotuna artı probu bağladım. Bakın herhangi bir direnç değeri görmedim. Dolayısıyla da diyotumun arızalı olduğunu anlıyorum. Bir durum daha var arkadaşlar. Diyotun arızalı olma durumunda ölçü aletinde şöyle bir ses duyarsanız ölçü aletinde bu kısa devre sesidir. Diyotunuzun kısa devre olduğunu ve arızalı olduğunu anlayabilirsiniz bu sesi duyduğumuzda arkadaşlar. Şimdi gelelim köprü tipi diyotu arkadaşlar. Şurada hemen bakın köprü tipi diyotumu görüyorsunuz. Hemen şurada birazcık yaklaşalım arkadaşlar. 4 tane bacağı var arkadaşlar köprü tipi diyotumun. Birinci bacak, ikinci bacak, üçüncü bacak ve dördüncü bacak. Ortadaki 2 ve 3 numaralı bacaktan alternatif akım girişini sağlıyorum. 1 ve 4. bacaktan artı ve eksi akımımı alıyorum. Köprü tipi diyot ne işe yarıyor? Gördüğünüz gibi arkadaşlar girişlerine alternatif akım uyguladığımda çıkışlarında artı gerilim alıyorum. Yani alternatif akımı doğru akıma çevirmek için kullandığım diyotlara ben köprü tipi diyot diyorum arkadaşlar. Piyasada azıcık küçültelim hemen şu şekil üzerinde. Piyasada 4 tane diyotun birbirine bu şekilde bağlanmasından meydana gelmiş ve 4 tane bacak çıkartılmış köprü tipi diyotlar görürsünüz arkadaşlar sıklıkla. Yalnız 2 tane diyotun da birbirine bağlanmasından köprü tipi diyotlar oluşturulabilir. Bunlar pek kullanmasa da 3 ayaklı diyotlardır arkadaşlar. Yani şurada 2 tane diyotu birleştiriyorlar. Orta ucundan bir ayak daha çıkartıp 3 ayaklı köprü tipi diyot oluşturuyorlar. Dediğim gibi pek kullanılmıyor. Genelde 4 ayaklı 4 tane diyotun bu şekilde bağlanmasından meydana gelmiş köprü tipi diyotlar oluşturuyor. Bakın arkadaşlar şurada da köprü tipi diyotun içini görebiliriz. Şöyle yapalım. Büyüteyim. Bu şekilde 4 tane diyot arkadaşlar. Yani köprü tipi diyotun içi tamamen bununla aynı. 4 tane diyot bu şekilde birbirine bağlanarak köprü tipi diyotu oluşturulmuş. Nasıl oluşturulmuş? Farkındaysanız şurada 2 tane diyotun katot noktasından artı çıkışı çıkartmışlar. Diğer iki diyotun anot noktasından eksi çıkışı çıkartmışlar. Diğer noktalardan da alternatif akım girişini sağlamışlar. Yani şurada gördüğünüz arkadaşlar köprü tipi diyotun içi bununla aynı. İç bağlantısı bu şekilde. Biz şeklimize dönersek arkadaşlar, şu şeklimize dönersek. Şimdi bu şeklimizde gördüğünüz gibi 4 tane diyot var ve diyotun sağlamlık testini yapmamız gerekiyorsa tek tek her bir diyotun ölçümünü yapmamız lazım. Yani köprü tipi diyotumun sağlam olması için içinde bulunan 4 tane diyotumun da tek tek sağlam olması gerekiyor. Peki bu ölçümü nasıl yapacağız? Aslında çok basit arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Şimdi diyelim ki birinci diyottan ölçüme başlayacağız. Bu arada bu şekilde ulaşmak istiyorsanız diyotunuzun üzerinde modeli var arkadaşlar. Modelini Google'a yazdığınızda datasheet'ine ulaşırsınız. Datasheet'inde diyotun iç bağlantısını gösterir. Benim diyotumun modelini girdiğimde iç bağlantısı bu şekilde arkadaşlar. Şöyle durumlar da olur arkadaşlar. Şimdi birinci uç bende artı, dördüncü uç eksi çıkışı. Bazı diyotlarda birinci uç eksi çıkışı, dördüncü uç artı çıkışı da olabilir. Böyle modeller de var, bilginiz olsun. Siz ne yapmanız gerekiyor? Dediğim gibi diyotun üzerindeki modeli Google'a yazıp datasheet'ine ulaştığında iç bağlantısına ulaşabilirsiniz. Bu bağlantıya ulaştıktan sonra arkadaşlar diyotumuzu test etmeye başlıyoruz. Öncelikle tek tek her bir diyotu test etmemiz lazım. Şimdi birinci diyotu test edeceğim. Şuna dikkat ediyorum. Bakın bu diyotumun şurası artısı, burası eksi kısmı. Artısı kaç numaralı bacağa bağlı? 2 numaralı bacağa bağlı. Eksisi kaç numaralı bacağa bağlı? 1 numaralı bacağa bağlı. Demek ki ben 2 ile 1 arasında bir ölçüm yaptığımda aslında 1 numaralı diyotumu ölçmüş olacağım. 2'ye ne bağlıydı? Diyotun artısı. Geliyorum ölçü aletimi hemen şöyle alayım arkadaşlar. Ölçü aletimin artı probunu geliyorum diyotun 2 numaralı bacağına değdiriyorum. Değdirdim. Eksi probunu 1 numaralı bacağa değdiriyorum. Bakın arkadaşlar bir direnç değeri gördüm. Yani artıdan eksiye doğru bir akım geçişine müsaade ediyor diyot. Ters çeviriyorum probları arkadaşlar. Şöyle düzleyelim. Ters çevirdim. Herhangi bir direnç değeri görmedim. Demek ki arkadaşlar bu diyotumuz eksiden artıya doğru bir akım geçişine müsaade etmiyor. Dolayısıyla D1 diyotumuz sağlam. İkinci diyotuma bakıyorum arkadaşlar. İkinci diyotumun artısı ve eksisi. Artısı hangi bacağa bağlı? Bakın 4 numaralı bacağa bağlı. Eksisi hangi bacağa bağlı? 2 numaralı bacağa bağlı. Geliyorum. 4 numaralı bacağa artı ölçü aletimin artı probunu. 2 numaralı bacağa eksi probumu değdiriyorum. Bakın ölçü aletim yine bir değer gösterdi. Demek ki artıdan eksiye doğru bir direnç değeri gördüm. Diyotum artıdan eksiye doğru akımı iletiyor. Probları yer değiştiriyorum. 4 ile 2'ye tekrar bakıyorum. Herhangi bir direnç değeri görmedim. Demek ki ikinci diyotum da sağlam. Devam ediyorum. Üçüncü diyotumu kontrol ediyorum. Üçüncü diyotuma bakıyorum arkadaşlar. Üçüncü diyotumun artısı eksisi. Artısı nereye bağlı? Bakın 3 numaralı bacağa artı bağlanmış. Eksisi nereye bağlı? 1 numaralı bacağa bağlı. Hemen aynı işlemi yapıyorum. 3 numaralı bacağa artı probumu değdirdim. 1 numaralı bacağa eksi probumu değdirdim. Bakın bir direnç değeri gördüm arkadaşlar. Demek ki artıdan eksiye doğru bir akım geçişi var. Ters çeviriyorum problarımı. 3'te 1'i tekrar ölçüyorum. Bakın bir direnç değeri görmedim. Demek ki diyotum sağlam arkadaşlar.
Devam ediyorum. Dördüncü diyoduma geliyorum. Dördüncü diyodumu kontrol ederken yine artısını eksisini buldum. Artısına hangi bacağa bağlı? 4 numaralı bacağa bağlı, görüyorsunuz. Eksisi 3 numaralı bacağa bağlı. Geliyorum 4 numaralı bacağa ölçü aletimin artısını, 3 numaralı bacağa ölçü aletimin eksisini değdiriyorum. Bakın bir direnç gördüm arkadaşlar. Demek ki artıdan eksiye doğru akım iletiyor. Güzel. Ters çeviriyorum. Eksiden artıya doğru kontrol ediyorum. Akımı iletmiyor. Demek ki dördüncü diyotum da sağlam. Dolayısıyla köprü tipi diyotumun sağlam olduğuna kanısına varıyorum. Çünkü içerisinde bulunan 4 tane diyotumun sağlam olduğunu gördüm. Bir diğer konu arkadaşlar köprü tipi diyotu seçme konusu. Yapacağınız devrenin gücüne göre arkadaşlar kullanacağınız köprü tipi diyotun işte akımı ve gerilimi değişiyor arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse diyelim ki siz 1000 wattlık bir güç kaynağı yapmayı düşünüyorsunuz. 50 volt 1000 wattlık bir güç kaynağı olsun bu. Şimdi seçeceğiniz diyotu öncelikle akımını hesaplamanız gerekiyor. 1000 watt 50 voltsa hesap yaptığınızda gücünüzü gerilime böldüğünde yaklaşık ne yapar? 20 amperlik bir akım değeri bulursunuz. Dolayısıyla sizin kullanacağınız köprü tipi diyot 20 amperlik bir akıma dayanması gerekir. İşte devrede ısı oluştuğu zaman da bunun biraz daha üstüne çıkar bu akım değeri. Dolayısıyla siz 20 amperin birazcık üstünde bir akım değerine sahip diyot seçmeniz gerekiyor. Böyle bir devre yapacaksınız. İşte 25 amper, işte kaç voltluk? 50 voltluk seçersiniz. 25 amper. 50 voltun yine üstünde bir değer seçin arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. İşte 60 voltluk 25 amperlik bir diyot seçebilirsiniz arkadaşlar. Devrenizde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi yani biz diyot seçerken gücü ve gerilime göre seçiyoruz. Akımı hesaplıyoruz. Datasheetlerine ulaşıp diyotların işte akımlarını, gerilimlerini, dayanacağı değerlerine göre biz diyot seçimi yapıyoruz. Bu videomda bugün bu kadarlık anlatıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.